Ulan bak, hasta halimde beni mikrofonun başına geçirttirdiniz. Bu sefer ağır konuşacağım. Merhaba dostlarım, ben Neo. Bugün Recep Tayyip Erdoğan olmasa muhtemelen döner... <laughs> Pardon, adını bile duymayacağımız biri hakkında konuşacağız. Sayın demeye dilim çok varmıyor ama sayın diyelim bu küçük adama. Sayın Ahmet Davutoğlu. Kendisiyle alakalı aslında birkaç ay önce de video yapacaktım çünkü bir açıklaması vardı ve beni delirtmişti bu açıklaması. Diyordu ki başkanken, dünyanın en çok sığınmacıya ev sahipliği yapan ülkem ile bugün bir kez daha gurur duydum. Dünyada ne kadar mazlum varsa yanında olacağız. Daha sonra Erdoğan'la araları bozulunca Türkiye düzensiz göç ordusuyla karşı karşıyadır. Buna bir çözüm bulmalıyız. <laughs> Allah Muhammed aşkına delirmekte haklı değil miyim ben bu ülkede? 6 senedir 7 senedir bu tarz videolar çekiyorum. Benim şu an yaşamam bile mucize. Birisi lütfen şu adama bu ülkeyi mültecileri kendisinin doldurduğunu söylesin. Çünkü kendisi Türkiye'nin gelmiş geçmiş en etkisiz başbakanı olarak 2014 ve 2016 yılları arasında tarihe geçti. Ha tesadüfe bak sen, tam Erdoğan'la aralarının bozulduğu yıllarda başbakanlık sistemi kalkmış. Ondan önce de 2009 ve 2014 yılları arasında Recep Tayyip Erdoğan tarafından kurulan 60. Türkiye Hükümeti ve 61. Türkiye Hükümeti'nin Dışişleri Bakanı olarak ve yine 2003 ve 2009 yılları arasında o dönem başbakanlık yapan Erdoğan'ın ve Abdullah Gül'ün dış politika danışmanlığını yapmış. Tam çöküş yıllarında ne hikmetse her yerde adı çıkıyor arkadaş ya. Ama bugünkü konumuz bu değil. Gerçi buna da değindik yani, daha ne kadar değineceğiz işte. Yerken hep birlikte çok güzel yediniz ama iş paylaşmaya gelince birdenbire düşman oluverdiniz. Neyse, dünden beri yeteri kadar üstüne gidiliyor. Ben de bayağı bir üstüne gideceğim. Şu videodan sonra zaten yani bir insanın bence dışarıya dahi çıkmaması gerekiyor. Ben şu duruma düşsem yemin ediyorum size, bak yemin ediyorum cinsiyetimi dahi değiştiririm. Bahsettiğim videoyu izletmeden önce Cem Yılmaz'ın o meşhur repliğini de sizlere hatırlatmak istiyorum.
Video ne kadar güzel bir alet, değil mi?
Işık evlerine kaç yaşında girdiniz? Hangi eylemleriniz sonucu cemaatin yurtlarında ders verecek rütbeye ulaştınız?
Hiçbir şekilde alakam olmamıştır. Hiçbir yerde benim FETÖ terör örgütüyle ilgili olumlu bir açıklamam söz konusu değildir.
Bu faaliyetleri yapan, bu faaliyetlere katkıda bulunan bütün öncülere, başta Muhterem Hoca Efendi olmak üzere bütün öncülere de selam olsun. Allah onların emeklerinden razı olsun.
Sayın Davutoğlu, Türkçe Olimpiyatlarının 10.sundaki konuşmanızı izlemenizi tavsiye ederim.
Sadece Türkçe öğreten öğretmenlere teşekkür ettiğim bir konuşmadır. Asla FETÖ ile ilgili tek bir ifadem yok.
Başta muhterem Hoca Efendi olmak üzere tüm öncülere selam olsun.
Hayır, Hoca Efendi yok o ifade. Ben o konuştuğumu bilirim. Sadece Türkçe öğretenlere teşekkür ettim.
Başta Muhterem Hoca Efendi olmak üzere bütün öncülere de selam olsun.
De sizlere hatırlatmak istiyorum. Yahu vallahi ben hoca efendi demedim kuzum, vallahi demedim, ben hoca şerefsizi dedim orada. Montaj yapmışlar bana, biz o zamanlarda karşıydık FETÖ'ye vallahi ya. Hadi oradan. Yemezler abicim, yemezler. Yemeyeceğiz artık. Bizim milletimiz maldır biraz ama neyse ki teknoloji bu açığı kapatıyor. Bizim milletimiz derken de açıkçası 40 yaş üstündeki büyüklerden bahsediyorum. Z kuşağına kurban oldum siz. Ben gitgide ısınmaya başladım bu Z kuşağına. Susmuyorlar arkadaş, susmuyorlar ve susmayacaklar da. Hani Yusuf Kayaalp'in sorusuna şu tepkiyi verdiniz ya.
Yusuf Kayaalp yollamış soyu.
Sosyal mecralarda sevilen arkadaşlarımız.
Burada mı Yusuf? Bak Oğuzhan.
Cevap vermek zorunda değilsiniz.
Bana soru soracak olan buraya gelir gözümün içine bakarak sorar. Ne olur alma. Böyle videoyla soru almayalım. Gelir gözümün içine baka baka sorsun.
Anladım. Pekala.
Bana soru sormak için buraya gelmeyecek. Beyefendi oradan kim
Yo, yurt dışında olanlar da var çünkü. Gelemeyenler var.
Ha yok yok. Bu gençlerin hakkını yedirmeyelim.
Buraya
İşin Yusuf Kayaalp kısmını bir kenara bırakarak konuşuyorum. İşte siz o gençliğin zaten ağzına sıçtınız. Yeteri kadar hakkını yediniz. Şimdi bakıyorsunuz gemi batmak üzere 10 milyon 15 milyon oy potansiyeli olan birilerine hitap etmek istiyorsunuz. Yıllardır sandallardan gemi yapmaya çalışan bizlerin gemisine binip biz de kardeşiz diyorsunuz. Yok, kardeş falan değiliz, bak söylüyorum. Birazcık omurgası olan her halkın, her milletvekilinin eskiden hükümetin her yaptığına çok iyi fikir, işte şöyle yaptık, böyle yaptık, iyi yaptık veya direkt olarak parti ismi vereyim ya. Eskiden AK Partili olup da şu anda AK Parti'den çıkan hiç kimseye prim verilmemesi taraftarıyım. Biz yemeyeceğiz çünkü bunları. 20 yıldır ben yönetmiyorum arkadaşım bu ülkeyi. Yönetenler belli, yönetim belli, ülkenin durumu belli. Şu an askerlik yaşına gelen gençler doğar doğmaz sizle karşılaştı, hala da devam ediyorlar. Çoğumuzun anne babasını kandırdınız. Yok türban, yok din, yok işte hoca efendi, yok bunlar işte başa gelirse köpek eti yedirecekler, başörtülerini çıkarttıracaklar, işte şunun bir tane oruç tutarken fotoğrafı var mı, bunun bir tane namazda videosu var mı diye diye annelerimizi babalarımızı kandırdınız ki birçoğumuzun annesi babası hala sizi destekliyor. Kandırmaya çalıştığınız çocuklar internet çağında büyüdü. Milenyum çağı bunlar. Artık kimse A Haber ve türevlerini izlemiyor. Yüzlerce eleştiri kanalı var, YouTube kanalları var, yüzlerce sosyal medya hesabı var. İnsanlar korkusuzca düşüncelerini paylaşıyorlar. Sizin yüzünüzden insanlar artık adaleti Twitter'da arıyor ve birisi mahkemeye verildiğinde veya hapse atıldığında insanlar Twitter'da toplaşıyorlar. Eskiden olsa kimse bunu yapamıyordu. Kim bilir zamanında kimleri hapse attığınızda hala hapiste çürüyor adam. Sırf söylediği bir sözden dolayı artık yok öyle bir şey. Ve evet, teknoloji ne kadar da güzel bir şey, öyle değil mi?
Sadece Türkçe öğreten öğretmenlere teşekkür ettiğim bir konuşmadır. Asla FETÖ ile ilgili tek bir ifadem yok.
Başta muhterem Hoca Efendi olmak üzere tüm öncülere selam olsun.
Hayır, Hoca Efendi yok o ifade. Ben o konuştuğumu bilirim. Sadece Türkçe öğretenlere teşekkür ettim.
Başta muhterem Hoca Efendi olmak üzere bütün öncülere de selam.
Yahu ne gereksiz edebiyat yapıyorsunuz arkadaş. Kandırıldık de geç işte yani. Hani yok ben söylemedim, öyle bir şey demedim, sadece öğretmenleri orada övdüm demeyin ya. Ya ülkede ne kadar FETÖ'yü seven insan varsa sanki zamanından beri hiç sevmiyormuş gibi davrandı, opozisyona düştüler. FETÖ'yle en ufak bir alakası olmayan, hatta ve hatta korkusuz bir şekilde küfreden insanların hepsi de FETÖ'cü oldu ya. Ya sizin yüzünüzden ben FETÖ'cüyüm diyen insanlara ben saygı duymaya başladım artık ya, saygı saygı. Gerçekten bak, şerefsizler mi? Evet şerefsizler. Yani daha fazla küfür etmek isterdim ama şu an YouTube'da olduğumuz için maalesef videonun kaldırılmasını istemiyorum. Bildiğiniz bütün hakaretleri FETÖ'cülere ettiğimi varsayın. Ama en azından Omurgalılar arkadaş, omurgalı. Enes Kanter mesela. Adam basketbolcu, muhtemelen milyonlarca dolar kazanıyor ve hala da ben FETÖ'cüyüm demeye devam ediyor. Ben bu adama saygı duyuyorum. Ölse gram umurumda olmaz ama saygı duyuyorum. En azından omurgalı arkadaş, en azından söylediği şeylerin arkasında duruyor. Neyse, alıştık zaten ya. Çok güzel bir söz var, onunla kapanışı yapmak istiyorum dostlar. Bu ülkede her şeyi olursunuz ama asla rezil olmazsınız.
Bu faaliyetleri yapan, bu faaliyetlere katkıda bulunan bütün öncülere, başta muhterem Hoca Efendi olmak üzere bütün öncülere de selam olsun. Allah onların emeklerinden razı olsun. Bizim için <clears throat>